Arkadaşlar bugün şu yukarılarda bir yer var. Ha. Oraya gideceğim. Orada yeni e, neydi? Adını unuttum. Ha, yeni güncelleme ile ilgili teoriler verebilir. Bakıyorum. Bir yılan. Evet. Normal ay yeni yılanı bir şey. Ah. Ama işte burası Ramazan'la ilgili. Ramazan'la ilgili bakın. Burası da Vaha ile ilgili. Vaha'nın bu Vaha'da vardı. Bu da Ramazan'la ilgili. Bakın neyse ben bir e, e, ha, bilmiyorum daha. Arkadaşlar e, ben bir evime gidip size göstereceğim. O şey Vaha'da vardı. Ay. Benim evim neredeymiş? Benim evim buradaymış. Benim benim minnak evim. Ben ev almayı sevmiyorum. Ben bu evde iyiyim. Ne var? Evine gir. Buyur. Burada bir yatak var. <laughs> Neyse şimdi buna girdim ya ben. Şey, e, neredeydi lan bu? Değil. Ah, Vaha. Bakın gördüğümüz biraz önce gösterdiğim o şeyden. Ramazan nasıldı? Aa, bu ne var? Aa, Kapi Kapi Power'da sadece bu var. Neden? Gamer. Neyse biz Aa, Hello Kitty abone varmış. Yeni fark ettim. Ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. Ama Pomporini daha çok seviyorum. Moda. Oy. Ben bunu kullanıyordum bir aralar. Neyse. Evet. Şu anda gösterilmiyor. Neden acaba? X D Games. Evet, gösterilmiyor maalesef. Ama Ramazan ne bir kapalı kostüm gelmişti. Şöyle bir ben kostüm olmayı <laughs> neyse. Bir tane bir Saçları niye giydim ben? Şapkalar. İlk önce üstleri giyelim. Altlar. Ben hep aynı üstlerle dururum. Değiştirmeyi sevmiyorum. Heh, bu. Bu Ramazan güncellemesi mi yoksa ara güncellemelerden miydi? Heh, bu. Hatta Özgüç T V yeni attığı bir tane video var. Maya'ya bu takımı giydirmiş. Sana koymuş, sala koymuş shorts videosu. İlerliyor. Böyle ayakkabısı da mı vardı ya bunun? Verdim bunun ayakkabısı da. Aa, neyse şimdi bunun ayakkabısını nereden bulacağım? Şöyleydi Maya. Şöyle diyeyim. Nerede ben Maya'nın yüzünü almış olmalıydım. Bir videoda vardı. Yani ben, ben almış mıydım? Nerede lan Maya'nın yüzü? Almıyorum hiçbir yüzü. Ha, buradaymış ya. Aha, bu şekilde Maya ilerliyordu ama ayakkabıları hiç hatırlamıyorum. Maya bu şekilde ilerliyordu da ben bunları almayacağım. İptal. Hayır, Maya'nın gibi kaldım. Bir dakika. Ben Maya değilim. Ne? Ha, Maya gibi olmayı istemiyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.